Gelecekte insanlar yalnızca ekranlarla dolu küçük odalarda yaşayabiliyordu. Her sabah sanal bir horoz onları uyandırır, ardından reklam izlemeye zorlar. Eğer uyumaya devam etmek isterlerse sistem uyarısı alırlar. Reklamları atlamak istediklerinde ise bunun bedeli yüz dolardır. Adamın zaten on beş milyon doları vardır. Bu yüzden reklamları atlamayı tercih eder. Sonra banyoya gidip diş macununa üç dolar harcar ve kulaklıklarını takarak iş yerine doğru yola çıkar. İnsanların çalışma şekli bisiklet sürmektir. Ancak kazandıkları para yalnızca normal bir yaşamı sürdürmeye ve sanal görünümlerini değiştirmeye yetecek kadardır. Ama adam bunun gerçek olmadığını düşünüyordu. Bu yüzden hayattan sıkıldı. Bir gün adam güzel bir şarkı duyar. Bu şarkıyı güzel bir kadın söylüyordu. Adam kadını çok beğenir ve onunla sohbet etmeye başlar. Kadının bir yetenek yarışmasına katılması gerektiğini düşünür. Fakat biletin fiyatı on iki milyon dolardır ve kadının bu kadar parası yoktur. Bunun üzerine adam bir bilet buldu ve ona vermek istedi. Ancak biletin fiyatı on beş milyon dolara çıkmıştı. Adam tüm birikimini harcamaya karar verir ve kadına bileti alır. Kadın çok mutlu olur. Birkaç gün sonra adam kadına yarışmaya eşlik eder. Gösteriden önce görevliler kadına bir kutu içecek verir ve bunun katılımcıların sakinleşmesine yardımcı olacağını söylerler. Kısa bir tanıtımın ardından kadın güzel bir şarkı söyler ve seyirciler coşkuyla alkışlar. Ancak jüri çok şarkıcı olduğunu ve kadının ünlü olma şansının olmadığını söyler. Bu yüzden jüri kadının dış görünüşünden faydalanarak pornografik reklamlarda oynaması gerektiğini, böylece kısa sürede çok zengin olabileceğini söyledi. Kadının aklı karıştı ve sonunda teklifi kabul eder. Meğerse içtiği içecek insanların kalplerindeki açgözlülüğü artıran bir madde içeriyormuş. Eve döndükten sonra adam büyük bir pişmanlık yaşadı ve öfkeyle ekranı yumruklayarak parçaladı. O andan itibaren bisikletini delicesine sürmeye başladı. Yaşam masraflarını en aza indirdi. Hatta başkalarının artıklarıyla beslenmeye başladı. Kısa sürede tekrar on beş milyon dolar biriktirdi. Bileti aldı, ekran parçalarını beline gizledi ve tekrar yetenek yarışmasına gitti. Jürinin dikkat etmediği bir anda adam cam parçalarını çıkarıp boynuna bastırdı ve organizatörleri eğlence programlarını kullanarak yoksulların manevi dünyasını yozlaştırmakla suçladı. O anda jüri adamın konuşmasını övdü ve onun için özel bir program hazırlayacaklarını söyledi. Hatta her konuşması için yüz milyon dolar alacağını ilan ettiler. O andan itibaren adam her konuşmasında aynı kınamayı yapmaya başladı ve her gösteriden sonra cam parçalarını siyah bir kutuya koydu.